Arkadaşlar merhabalar, Premiere Pro iki bin yirmi beş eğitim serimizin onuncu dersinde sizlere kısa yolları göstereceğim. Bu kısa yollar video editlerken işlerinizi daha da hızlandırmanızı sağlayan kısa yollardır. Öncelikle kısa yolları göstermeden önce buradaki materyallerimi sekansıma atıyorum ve kısa yollarımıza Tools panelinden başlamak istiyorum. Tools panelimizde Selection Tool'umuzun kısa yolu V'dir arkadaşlar. Burada Track Select Forward tool'larımızın kısa yolu ise A'dır. Shift A'ya bastığımda ise tam tersine geçeriz. Kesme işlemimizi uyguladığımız cut için kesme tuşumuzun kısa yolu ise C tuşudur arkadaşlar. C tuşu ile biz burada kesme yapabiliriz. Sekansımızda Pen Tool ile bir şeyler çizmek istediğimizde direkt buraya gidip Pen Tool'u seçmek daha zahmetli olacağı için P tuşu bizim Pen Tool'umuza kısa yoldan erişmemizi sağlar arkadaşlar. Hand Tool'umuz H tuşu ile erişiriz. Bu da bizim sekansımızda serbest bir şekilde dolaşmamızı sağlar. T tuşu ise bizim text panelimizi, text tool'umuzu açar. Buradan T tuşuna basıp buraya istediğim yazıyı yazabilirim. Ve burada sekansıma tıkladığımda eğer ki Kontrol T tuşuna basarsam otomatik olarak sekansıma benim tekstimi getirtecektir arkadaşlar. Bir diğer kısa yollarımız ise bizim in-out kısa yolumuzdur. Biz projemizi render alırken in-out'lar kullanırız. Giriş çıkışlar ekleriz ve projemizi ona göre render alırız arkadaşlar. Bunların kısa yolu ise giriş için yani in için I'yı, out yani çıkış için ise O'yu kullanırız. Bizim hızlı bir şekilde export yani render ekranına erişebilmemiz için ise Kontrol M tuşu ile render ekranına, export ekranına erişebiliriz arkadaşlar. Sesimizin, görselimizin veya videomuzun öncesi veya sonrasını silmek için de bizim kısa yollarımız vardır. Bunlar da Q ve W tuşlarıdır arkadaşlar. Herhangi bir yere gelip W tuşuna basarsam ilerisini, eğer ki Q tuşuna basarsam da öncesini silerim arkadaşlar. Diyelim ki biz bir hata yaptık. Bunun için ise geri alma tuşumuz Kontrol Z'dir veya ileriye alma tuşumuz ise Kontrol Shift Z'dir arkadaşlar. Projemizdeki, sekansımızdaki materyalleri çoğaltmanın en basit kısa yolu ise Alt tuşuna basılı tutup bunu Selection Tool ile sürüklemektir arkadaşlar. Alt tuşuna basılı tutarak bunu istediğim kadar çoğaltabilirim. Alt ile çoğaltmamızın dışında alt tuşumuz ile basılı tutarak mouse'umuzun scroll tuşu ile burada sekansımıza zoom yapabiliriz arkadaşlar. Bizim videolarımızı, sesimizi ileriye sarmak, sekansımıza ilerlemek veya geriye gitmek içinse kullandığımız kısa yol J, K ve L tuşlarıdır. J tuşu ile geriye doğru, K tuşu ile duraklatma yapabiliriz. L tuşu ile ise ileriye doğru sararız arkadaşlar. Eğer ki J ve L tuşlarına ne kadar fazla basarsam o kadar hızlandırmış olurum.
ilerlememi arkadaşlar. Öyle diyeyim. Bir diğer kısa yolumuz ise S tuşudur. S tuşu bizim snap'imizi, yani bizim mıknatıs özelliğimizi açıp kapatmamızı sağlar. Mıknatıs özelliği nedir? Şu anda mıknatıs özelliğim açık olduğu için gördüğünüz gibi ben bunu buraya yaklaştırdığımda bir önceki sesime yapışıyor. Bu da benim mıknatısımın açık olduğunu gösteriyor. Bazen ince ayarlar yapmamız gerektiğinde bu mıknatısı kapatmamız gerekebilir. Mıknatısımız bizim burada gözüken ikonumuz Snap in Time, Timeline'dır. Yanında da kısa yolu zaten S olarak yazıyor. Eğer ki buna S'ye basarsak benim sesim artık buraya otomatik olarak yapışmayacaktır. Daha serbest bir şekilde bunu konumlandırabilirim. Bizim sekansımızda projemizi oluştururken, edit yaparken, yani videolarımızı oluştururken biz referanslar kullanırız. Yani markerlar kullanırız arkadaşlar. Bu markerları örneğin buraya bir şey yapılacağı zaman ya da buraya veyahut buraya, sadece bu tarafta da değil, örneğin sesimin üzerinde bir yerlerde ritim değişikliği vardır. Bunları belirlemek için ise ben markerlar kullanırım. Bunun kısa yolu ise M tuşudur arkadaşlar. Bunların dışında özelleştirebileceğimiz başka kısa yollar da vardır. Üst taraftan edit kısmına geliyorum ve bur- buradan Keyboard Shortcut kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Buraya yazacağımız ilk kısa yol Add Edit to All Track kısa yoludur. Ben bunu Ctrl Space tuşuna atadım. Bu ne işe yarar arkadaşlar? Ctrl Space tuşuyla atadığım bu kısa yol ne işe yarar? Örneğin ben burada C'ye basıp bunu silip tekrar V'ye basıp Selection Tool'a geçmek benim için daha zahmetli bir yoldur. Bazen bunu kullanmam gereken yerler de tabii ki de oluyor. Fakat ben buraya gelip Ctrl Space tuşuna bastığımda ben buraya cut atmış olacağım. Hatta eğer şuraya gelip yakınlaştırayım burayı biraz. Buraya gelip Ctrl Space'e bastığımda timeline çizgimin bulunduğu o doğrultudaki bütün katmanları kesecektir arkadaşlar. Bu da bizim en çok kullanacağımız kısa yollardan birisidir. Bir başka kısa yolumuz bizim tekrardan shortcut kısmına geliyorum. Buraya transition yazıyorum. Apply Video Transition ve Apply Audio Transition'dır. Ben video tarafını Ctrl D'ye, audio tarafını ise Ctrl Shift D'ye atadım. Bunlar nedir arkadaşlar? Bizim video ve ses için default olarak ayarlamış olduğumuz geçiş efektlerinin kısa yoludur. Örneğin buradaki görüntüme geliyorum ben. Şu tarafları şöyle çekeyim. Grafiğimi çekeyim. Bunları çekeyim böyle. Buraya geliyorum ve buna bir giriş çıkış eklemek istiyorum. Videom gördüğünüz gibi direkt başlıyor sıfıra aldığımda. Ben buraya gelip Ctrl D tuşuna basarsam benim için geçiş efekti ekleyecektir. Eğer ki buna tıklamadan Ctrl Z ile geriye alıyorum yaptığım işlemi. Eğer ki buna tıklamadan bu iki görsel ya da buna iki video diyelim. Bu iki video arasına gelip ben Ctrl D tuşuna basarsam da diğer video için geçiş efektimi tam ortaya atacaktır arkadaşlar. Seslerimiz için ise örneğin burayı siliyorum. Şununla bunu yakınlaştırıyorum. Burada Bariz bir şekilde benim seslerimde atlama oluyor. Bu atlamayı yumuşatmak için ses efektleri, ses geçiş efektleri kullanırız. Bunun kısa yolunu ise Ctrl Shift D'ye atamıştık. Tam ortaya gelip Ctrl Shift D'ye bastığımda bu ikisinin arasına gördüğünüz gibi benim ses geçiş efektimi attı ve daha yumuşak bir şekilde farklı seslerde geçiş yakalıyorum arkadaşlar. Peki biz bu default olarak belirlediğimiz efektleri nasıl değiştirebiliriz? Efekt panelime geldiğimde burada Audio Transition ve Crossfade'e geliyorum. Burada mavi çerçeveli olan efekt benim default olarak ayarlamış olduğum efekttir. Buradan başka bir efektin üzerine sağ tıklayıp Set Default dersem bu benim default efektim olacaktır. Tekrar bunu alıyorum. Video Transition için ise gene aynı efekt. Burada Dissolve kısmındaki Cross Dissolve benim default efektimmiş. Örnek veriyorum, ben buradan Iris Box'ı default olarak seçebilirim. Tekrardan Cross Dissolve seçiyorum ben çünkü bunu kullanıyorum. Bizim bir başka kısa yolumuz ise tekrardan shortcut kısmına geliyorum ve buraya Add Frame Hold yazıyorum. Add Frame Hold'u ben Shift H tuşuna atamışım arkadaşlar. Add Frame Hold nedir? Bizim videomuzu dondurmadır. Yani tam buraya gelip ben Shift H'ye bastığımda gördüğünüz gibi bir cut atacaktır ve kestiğim noktadan ilerisi artık donuk bir şekilde olacak ve ilerlemeyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı noktalarda çok kullandığımız bir yöntemdir. Bir diğer ve son kısa yolumuz, tekrar shortcut'a geliyorum ve buraya Nest yazıyorum. Buradaki Nest kısa yolunu ben Ctrl Shift N tuşuna atamışım. Nest nedir arkadaşlar? Önce ondan bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar, nestlemek nedir? Bizim After Effects'teki Pre-Compose ile aynı mantıkla çalışan Premiere Pro versiyonudur diyebilirim sizlere. Örneğin buradaki Ctrl A ile bütün sekansımdaki bütün materyalleri seçiyorum ve Ctrl Shift N tuşuna tıkladığımda Nest oluşturma ekranına geliyorum. Burada Nest'ime bir isim istiyor benden. sıfır bir diyorum ve bu şekilde buradaki bütün materyallerimi tek bir sekans, ayrı bir sekans içerisinde aslında toplamış oluyorum arkadaşlar. Premiere Pro'da giriş aşamasında bilmemiz gereken önemli kısa yollar bunlardır. Bu kısa yolları Premiere Pro kullanırken uygulamanız sizin çok faydanıza olacaktır. İşlerinizi daha da kısaltacaktır, emin olun. Benim kısa yollar ile anlatacağım şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.